Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Merhaba, Makroskop'la karşınızdayız. Ekonomi gündeminin başlıklarını konuşacağız. Bu akşam konuğumuz Ankara Medipol Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Abuzer Pınar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar.
Merhaba Semra Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi pazartesiden bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrasında açıklamış olduğu o Türk lirasını koruma paketinin ayrıntılarını konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle de kur tarafında oldukça sert bir düşüşe yol açtı ve beraberinde de piyasalardaki değerlendirmelerde devam ediyor. Şimdi öncelikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan açıklandı ayrıntıları. Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat uygulaması ve çarşamba günü itibariyle de hemen hayata geçti aslında ve Merkez Bankası her günde saat on bir itibariyle de e, döviz kurlarındaki alış satış rakamlarını da açıklamaya başladı. Öncelikle şunu sorayım. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamış olduğu Türk lirasını koruma paketinin ayrıntılarını siz nasıl karşıladınız?
Şimdi şöyle, tabii bunun geçmişine bakmak lazım. Bu çok hareketli bir haftaydı hakikaten.
Hı hı.
E, şu ana kadar bizim uyguladığımız e, model aslında mantık itibariyle aynıydı. İhracata yönelik e, üretim yapmaya çalışıyoruz. İhracata dayalı bir büyüme gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Fakat onun ana araçlarından bir tanesi e, bu özellikle e, yüksek faiz, düşük kur üzerinden ve sıcak para üzerinden bir e, büyüme gerçekleşiyordu. Bunun şöyle bir sorunu vardı tabii. Dalgalı e, bir piyasa ortaya çıkıyordu. Yani şu anlamda e, enflasyon, e, döviz e, üzerinden baktığımız zaman şimdi biz e, faizi yükseltiyorduk. Yurt içerisine para girişi oluyordu. Para girişi olduğu zaman döviz kuru tabii daha düşük e, seyrediyordu. Özellikle bu yatırım malı e, ithalatı açısından, enerji fiyatları açısından ekonomide bir rahatlama yaratıyordu. Ekonomide yurt içerisinde yatırım yapanlar açısından bir genişleme ortaya çıkıyordu. İstihdama da tabii ki pozitif e, katkı yapıyordu. Fakat tabii bu tür bir modelin şöyle bir sorunu vardı. E, para girerken, yabancı para yurt içerisine girerken, ekonomide bir rahatlama ortaya çıkarken, herhangi bir çalkantı durumunda para dışarıya çıktığı zaman yabancı para, e, ekonomide ciddi bir dalgalanma yaratıyordu, bir e, düşüş, e, bir yavaşlama yaratıyordu. E, ciddi zarar veriyordu. Bu tür böyle bir kısır döngü içerisinde bir büyüme modeli biz takip ediyorduk. Şimdi şu an içerisinde girdiğimiz dönemde anladığımız kadarıyla ekonomi yönetimi e, bu yüksek faizi istemiyor.
Şimdi faiz düşürüldüğü zaman mevcut kurgu içerisinde tabii ortaya çıkan durum e, döviz kurunun yükselmesi ki onu da yaşadık zaten. Yani politika faizi yüzde on dokuzdan on dörde kadar e, düştüğü zaman e, döviz kuru da yüzde on sekizlerin üzerine çıktı. Şimdi dolayısıyla bunun için de bir e, çözüm arayışına girildiğini anlıyoruz. E, bu da e, şu an biraz önce bahsettiğiniz bir anlamda dövize endeksli e, mevduat bu araçlardan bir tanesi olacak gibi görünüyor. Çünkü tasarrufçu parasını e, korumak için dolara yöneliyordu e, ve dolara olan talep dolar kurunu arttırıyordu. E, bu da ekonomide başka tür bir istikrarsızlık yaratıyordu. Şimdi yeni dönemde sanırım niyet şu, e, biz düşük faizle devam edelim. Yurt içerisinde e, krediler daha ucuz olsun, kredi genişlemesi üzerinden hem işin talep tarafında hem yatırım tarafında bir genişleme yaratalım. Ama bu arada döviz kuru üzerinde de çok aşırı bir baskı olmasın. Dolayısıyla bunun karşılığında şöyle bir araç getirilmiş görünüyor. Ee, burada eğer e, vatandaş, e, tasarrufçu dolara girmediği takdirde parasının eriyeceğini düşünüyorsa ona bir anlamda bir garanti verilmiş oluyor. Siz paranızı T L cinsinden mevduata yatırın, ancak eğer döviz kurundan kaynaklı bir kaybınız olursa bu devlet tarafından karşılanacak. Dolayısıyla böyle bir e, yeni bir döneme girmiş olduk. E, ilk anda bir e, aşağı yönlü bir e, iniş gördük döviz kurunda. Çok ciddi aslında bu. yüzde kırk civarında bir e, aşağı doğru gidiş oldu. Şu anda göründüğü kadarıyla yüzde e, şöyle bir e, dolar on bir on iki T L arasında e, küçük bir bant içerisinde dalgalanıyor e, iki üç gündür. Şimdi bunun devamı nasıl gelir? Bu bu şekilde devam eder mi? Bu aslında piyasanın algısına bağlı. Ee, başlangıçta biz mevduat için yaptık bunu. Eğer e, tasarrufçular bunu bu şekilde algılar ve e, davranışlarını buna göre değiştirirse şöyle olacaktır. Ters para ikamesi dediğimiz, yani dolarizasyonun tersi bir hareket ortaya çıkacaktır. E, tasarrufçu doları bozup e, T L'ye geçip T L'yi mevduat olarak yatıracaktır. Ve bir döviz garantisi de olduğuna göre bu konuda herhangi bir kaygı taşımaması gerekir. Bu tür bir hareket eğer ortaya çıkarsa sanırım modelden beklenen sonuç alınabilir diye düşünüyorum.
Evet, yani bu hafta itibariyle baktığımızda tam da dediğiniz gibi yani yatırımcı dövizini bozdurmaya başladı. İlk gece sadece bir gecede Bankalar Birliği'nin açıkladığı rakam bir milyar dolar seviyesindeydi. Sonraki gün Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati rakamı açıklamadı ama çok yüksek bir talebin olduğunu söyledi. Hem bu sisteme hem de bozdurma yönünde bir talebin olduğunu söyledi. Bankaların hatta buna yetişmekte zorlandığını söyledi. Bu kalıcı olur mu hocam? Çünkü ilerleyen e, aylarda enflasyondaki yükselişin bir miktar özellikle de Ocak ayı itibariyle yükselmesini bekliyoruz. Bu e, yani şu anda oluşan bu havayı kırar mı sizce?
Şimdi şunu söyleyeyim, yani ben başlangıçta tahminimi söylüyorum sadece.
Hı hı.
Şimdi biz üç ay, altı ay, bir yıl gibi vadelerle paranın yatırılabileceğini söyledik bu kur korumalı mevduata.
Evet. Hı hı.
Ee, benim tahminim başlangıçta e, insanlar üç aylığı tercih edecekler ağırlıklı olarak. Yani altı ay yatıran da olacaktır, bir yıl yatıran da olacaktır ama başlangıçta bir e, gidişatı görmek isteyeceklerdir muhtemelen.
Çünkü bize zaten e, yani orta vadede baktığımızda kırk sekiz gün zaten vade uzunluğu, öyle değil mi?
Ya,
Yani bir buçuk aylık gibi bir süre var.
evet, evet. Yani dolayısıyla ben bu yıllık
Zaten kısa. Hı hı.
ağır basacağını düşünüyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu şöyle belirli bir bant aralığında döviz kurunun istikrarlı bir e, patikaya oturması yararlı olur diye düşünüyorum. Yani bugün Sayın Cumhurbaşkanı'nın da söylediği aslında buna benzer bir şeydi.
Hı hı.
Yani burada e, kuru düşürmek derken mutlak anlamda on sekizde olması ya da on ikide olması ya da bunun sekize düşmesi değil aslında e, mesele.
Hı hı.
Evet, aşırı şişmişti, onun inmesi gerekiyordu ve indi de zaten.
Hı hı.
Fakat ihracatçı açısından baktığımız zaman, yatırımcı açısından baktığımız zaman, piyasanın istikrarı açısından baktığımız zaman e, bunun önemli olan istikrarlı bir patikada hareket ediyor olması. Yani aşırı dalgalanmalar aslında zarar veriyor.
Hı hı.
Hem yatırımcıya zarar veriyor, hem tasarrufçuya zarar veriyor.
Hı hı.
Bu da güveni zedeliyor. Dolayısıyla yarının ne olacağını bilemediği zaman da kendisini sağlam bir limana çekiyor. Bizim aslında burada meselemiz e, doların sekize inmesi, dokuza inmesi değil. Yani ben mutlak anlamda böyle bir hedef olduğunu da düşünmüyorum zaten. Önemli olan makul düzeyde, makul bir bant içerisinde istikrarlı bir seyir izlemesi.
Hı hı.
E, kalıcılığı e, biraz e, bu güvenin sağlanmasına bağlı. Önümüzdeki günlerde zaten göreceğiz.
Hı hı.
Fakat ben bundan daha önemlisinin e, Türkiye'de tasarrufçuların aslında öze ilişkin e, yanlış bir davranışı olduğunu ben düşünüyorum. Birazı geleneksel bunun, birazı sisteme güvensizlik, bu finans okuryazarlığı konusundaki belki de e, o ihtiyatlı e, tavır, belki bilgisizlikten kaynaklı veya güvensizlikten beslenen, bilemiyorum ama asıl bankacılık sisteminde olmayan altın ve dövizin e, ben daha etkili olduğunu düşünüyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
Çok ciddi miktarda olduğunu ben düşünüyorum. Yani en az sistemdeki kadar bir varlığı, evet, yastık altında olabilir, evde kasada olabilir, bu bankalarda olabilir.
Yani yastık altında duran altın ve dövizin mi miktarını? Evet. Hı hı. Yani finansal sisteme girmeyen çok ciddi bir tasarruf olduğunu tahmin ediyoruz. Evet.
Sistemin dışında ve bu atıl.
Evet.
Ee, işte e, anlıyoruz tabii, yani insanlar kendilerini güvene almak isterler, tasarruflarını korumak isterler. Bunu anlıyoruz. Ancak şöyle bir şey var. Finans sisteminde de aynı şekilde insanlar kendilerini sağlama alabilirler. Yani bu güvenin oluşması gerekir. O altın veya döviz sistemin dışına çıktığı zaman bu ekonomiye zarar veriyor.
Evet.
Dolayısıyla yeni dönemde eğer böyle bir güven oluşursa ve tasarrufçu da bu davranışını değiştirirse mesela, finans sistemine, bu altın ve döviz finans sistemine girerse ben çok daha etkili e, olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla mesela bizim E, ithalatımızı finansmanda herhangi bir sıkıntı yaşamayız biz. Mesela Covid döneminde olduğu gibi turizm gelirlerinde bir azalma olduğu zaman örneğin biz çok ciddi bir e, zarar görmeyiz bundan. Çünkü yeterince kaynağımız olur zaten, kullanılabilecek kaynağımız olur zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla işin o tarafında aslında benim bir beklentim var. Eğer yeni dönemde oradan pozitif bir e, bakış gelirse ve o para sisteme girerse biz bugün konuştuğumuz şeyleri gerçekten çok marjinal konular olarak konuşmaya başlarız. Benim asıl beklentim o yönde. Dolayısıyla işin o tarafını da düşünmekte yarar var. Yani ters para ikamesi e, finans sistemi içerisinden olur bir ölçüde, olacaktır mutlaka.
Hı hı.
Fakat önemli olan aslında bu sistem dışındaki kaynakların da sistem içerisinde çekilmesi diye düşünüyorum. Ona yönelik olarak da değişik araçlar geliştirilebilir.
Hı hı.
Öyle bir niyet olduğunu zannediyorum ben.
Evet.
Yani hem altın açısından baktığınız zaman hem döviz açısından sadece bu e, kur garantili mevduatın ötesinde farklı araçlar belki geliştirilebilir. Bu da tabii e, bunun sonuç verebilmesi biraz önce söylediğim gibi güvene bağlı.
Hı hı.
Yani vatandaşın güvenmesi lazım bir kere.
Hı hı.
Mesela bizim ile özellikle bu finans e, e, piyasasının e, daha güçlü ve gelişkin olduğu ülkelere bakalım. Mesela Batı Avrupa ve Kuzey Amerika'ya biz bakalım. Orada istisnai olarak insanlar parasını e, sistem dışında bulundurur. Ben çok az olduğunu düşünüyorum. Sadece bu kara paraysa örneğin, kayıt dışıysa, eğer başka türlü bir sıkıntısı varsa, vergiden kaçırdığı bir paraysa, bunu becerebiliyorsa belki yapıyordur.
Hı hı. Hı hı.
Ama insanlar örneğin B E S yaparlar, bireysel emeklilik sigortası yaparlar.
Hı hı.
E, aldıkları maaş sistemdedir, tasarrufları sistemdedir, altın olabilir, tahvil olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla orada öyle bir rahatlık da var. Yani bizim mutlak anlamda kötü olduğumuz anlamına gelmiyor aslında bu. Biraz da bizdeki bu finansal piyasanın yapısından kaynaklanıyor ve tasarrufçunun biraz davranışından kaynaklanıyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onunla ilgili de mutlaka araçlar üzerine düşünülmesi lazım.
Evet. Ee, yani zaten altına yönelik o yastık altı altınların finansal sisteme girmesi için e, girmek, girmesi için yeni enstrümanların geliştirilebileceğine yönelik de Nurettin Nebati'den açıklama gelmişti aslında bu yönde. Şimdi biz yani şöyle bir tablo mu çıkıyor hocam karşımıza? Bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yapmış olduğu açıklamalar hem de Merkez Bankası Başkanı yapmış olduğu açıklamalar, yani e, döviz de almaya başlayabiliriz şeklinde yapmış olduğu, Kavcıoğlu'nun yapmış olduğu açıklamalar, yani kurdaki düşüş sanayiciyi ürkütmemeli şeklinde Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalardan şunu mu anlıyoruz? Yani tam da sizin söylediğiniz gibi e, kur tarafında makul bir seviye enflasyonu daha fazla yukarı yönlü tetiklemeyecek ama bir taraftan da ihracatçının, sanayicinin küresel ticarette rekabet gücünü elinden elinden e, kaybetmemesi için makul bir kur belirlenecek. Yani belirlenecekten kasıt tabii böyle bir rakam üzerinde piyasa dengelenecekmiş gibi bir tablo mu çıkıyor karşımıza?
Şimdi gördüğümüz kadarıyla ekonomi yönetiminin burada açık ve net açıklamaları var.
Hı hı.
Biz piyasa işleyişine müdahale etmeyeceğiz deniyor.
Hı hı.
Yani serbest piyasa kurallarında, kurallarından biz taviz vermeyeceğiz açıklamaları geliyor. Hem Sayın Cumhurbaşkanı bunu yaptı, hem Merkez Bankası Başkanı, hem Maliye Bakanı bu konuda açıklamalarını açık ve net olarak yaptılar.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir kur hedefinden bahsetmiyoruz aslında.
Tabii. Hı hı.
Söylediğiniz gibi önemli olan istikrarlı bir patikada hareket eden bir kurdan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ben baştan onun için söyledim. Yani mesele burada on sekiz, on iki veya sekiz olması değil. Önemli olan aşırı oynaklıkların olmaması ve yatırımcının planlarını bozmaması.
Hı hı.
Yani aşırı oynaklıklar olduğu zaman yatırımcı hiç de spekülatör değil örneğin kendi sermayesini tamamen üretim alanlarına yatırıyor. Fakat bugün bir makine alıyor, sabah uyandığı zaman örneğin yüzde kırk zararda hissediyor kendisini, görüyor bir anda.
Hı hı. Evet.
Ya da tam tersinden geriye çekiliyor, böyle oynak bir piyasada ben yatırım yapamam diyor mesela.
Hı hı.
Şimdi önemli olan bir kere bu istikrarın sağlanması için bir boyutu bu. Ha, e, kurda bir hareket olur mu? Olur. Nasıl olur? Biz kabaca gerçekçi olan kur e, bizim ülkemizdeki enflasyon ile uluslararası düzeydeki enflasyon arasındaki fark kadar bir artış makul karşılanabilir. Nasıl olur bu? Örneğin bizde enflasyon yüzde yirmi ise, bugün Amerika'da yüzde altı ise, mesela ağırlıklı ortalamayı aldığımız zaman euro üzerinden de elbette buna bakmak lazım diğer ülkelere de. Varsayalım ki yurt dışında kabaca yüzde beş civarında bir enflasyon var. Bizde yüzde yirmi civarında bir enflasyon var. Döviz kurunun bir yıllık süre içerisinde yüzde on beş civarında artmasında bir sakınca olmaz. Bu makul bir artıştır ve normaldir. Yani yurt e, bizim cari ödemeler dengesindeki e, dengeyi sürdürebilmek için de aslında ger, e, gerekli olan ve gerçekçi olan e, bir artıştır bu. Bunun bir sakıncası da yoktur. Bu da şu anlama gelir. Yani on lira olan bir dolar örneğin bir yıl içerisinde on bir buçuk liraya çıktığı zaman bu çok normaldir. Zaten bu e, fiyat hareketlerinden kaynaklı e, bir artıştır. Burada da bir sakınca görülmez. Çünkü bu dış dengenin de bundan e, olumsuz etkilenmemesi lazım. Ama diğer taraftan işin şu tarafına e, dikkat çekmekte yarar var. Yani biz istikrarı sağlayacağız bir kere. E, bu konuda bir şüphe yok. Yani öngörülebilir bir piyasa olması lazım. Yatırımcının gönül rahatlığıyla örneğin iki bin yirmi iki yılı bütçesini eğer yapıyorsa yatırım bütçesini gönül rahatlığıyla fiyatlamaları tahmin edebilmesi ve buna göre sermaye bütçelemesini yapması, yatırım planlarını yapması gerekir.
Hı hı.
Ki üretim sürdürülebilir olsun, istihdam örneğin e, yaratılabilsin ve önünü görebilsin. İşin bir boyutu bu.
Evet.
Bunu sağladıktan sonra diğer önemli bir ayağı var. Ya mesela Çin'den falan bahsediliyor. Şimdi şöyle, sadece yurt içerisinde, sadece kendi sermayemizle gerçekleştirebileceğimiz büyümenin bir sınırı vardır. Bizim türümüzden ülkelerde özellikle yatırım ortamının müsait olduğu, ki Türkiye bu anlamda cidden bakir bir ülke, çok rahatlıkla değişik alanlarda yabancı e, sermaye gelip yatırım yapabilir. Yani komünist kurallardan taviz vermeyen Çin bile yüklü miktarda yabancı sermaye çekti.
Bizim ikinci ayağında, istikrarı sağladıktan sonra ikinci ayağında mutlaka yabancı yatırım üzerinde çalışmamız lazım. Doğrudan yabancı yatırımlardan bahsediyorum. Bugüne kadar genellikle hep sıcak para üzerinden bir sermaye girişinden bahsettik. Ve bu da evet bazı dönemlerde bir rahatlama sağlıyordu ama çoğunlukla istikrarsızlık unsuru oluyordu. Çünkü yurt içerisine girerken bir genişleme yaratıyordu ama çıktığı zaman da ciddi tahribat yaratıyordu. Asıl önemli olan doğrudan yabancı yatırımlar.
Evet, evet.
Ki Çin'in son özellikle on beş yirmi yıl içerisinde gerçekleştirdiği büyümeye baktığımız zaman, ihracata baktığımız zaman çok ciddi, başta Amerika Birleşik Devletleri'nin sermayesi olmak üzere ciddi bir Batı sermayesi vardır orada. Ve bu konuda da e, herhangi bir ihtiyatımızın olmaması gerekir.
Hı hı.
Çünkü doğrudan yabancı e, yatırımlar sadece ülkeye para girişi değildir bu. Aynı zamanda bir teknoloji transferidir. Aynı zamanda sizin yetişmiş iş gücünün e, iş bulmasıdır.
Evet.
Bizim çok ciddi mühendislerimiz var, ekonomistlerimiz var, işletmecilerimiz var.
Hı hı.
Çok değişik alanlarda e, yetişmiş elemanlarımız var. Ama yurt içerisinde yeterince istihdam imkanı olmadığı zaman e, yurt dışına gidiyorlar örneğin. Amerika'da da var, Avrupa'da da var. Çok ciddi yetişmiş iş gücü var. Dolayısıyla yurt içerisinde ciddi istihdam alanı yaratılabilir. Eğer doğrudan yabancı yatırımlar yapılırsa ben eminim e, ekonomi yönetiminin e, sonraki adımlarında bunlar da vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu gelişmiş ülkelerden özellikle doğrudan yabancı yatırım çekmek için eminim e, planları vardır.
Evet. Evet. Zaten bu yani pandemi döneminde bile gördük hocam. Özellikle teknoloji alanında akıllı telefon markalarının, ulusal, e, uluslararası markaların Türkiye'ye yatırım yapmaya başladığını gördük. Ee, bir virgül koyalım hocam. Dilerseniz kısa bir araya gidelim şimdi. Aranın ardından özellikle de yeni ekonomi modelinin ayrıntılarını konuşalım. Kısa bir ara.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Merhaba, Makroskop'la karşınızdayız. Ekonomi gündeminin başlıklarını konuşmaya devam ediyoruz. Medipol, Ankara Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abuzer Pınar'la birlikte. E, hocam biraz da yeni ekonomi modelini konuşalım isterseniz. Yani model modelle ilgili aslında hep kur üzerinden değerlendiriliyor bu model ama yani cari e, fazla vererek güçlü büyüme hedefleniyor. Şimdi bunun temeline baktığımızda aslında e, dün Nurettin Nebati'nin açıklamalarının içerisine baktığımızda stratejik sektörler belirlenecek. Bu sektörlere e, daha ucuz finansman sağlanacak, özel destekler verilecek gibi görünüyor. Teknoloji odaklı destekler verilecek. Böyle bir şey var, böyle bir program, böyle bir plan var. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Model hakkındaki görüşünüz, değerlendirmeniz nedir?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, biz herhangi bir ekonomik modeli düzenlerken, kurgularken bazı dengeleri dikkate alırız. Şimdi bunlardan bir tanesi tasarruf yatırım dengesidir. Burada yapmaya çalıştığımız şey mümkün olduğunca yatırımları arttırmak ve bu yolla istihdamı da arttırmak, üretimi arttırıp hem yurt içerisindeki tüketimin e, tüketim talebine karşılık vermek hem de ihracat yapmak tabii ki. İşin bir boyutu bu. E, diğer boyutu tabii ki tüketim enflasyon e, meselesidir. Yani burada e, nihayetinde bir e, makul düzeyde bir tüketim düzeyini tutturacaksınız ama bu enflasyonu harekete geçirecek bir talep düzeyi de olmamalı.
Hı hı.
Burada bir denge oluşturmaya çalışıyorsunuz. Diğeri de ithalat ihracat dengesi. Bu şimdi söylediğiniz bu son e, dengeyle ilgili aslında. E, bunların her biri elbette çok önemli ama birbiriyle de bağlantılı tabii ki. E, şimdi ihracat ithalat dengesinde aslında baktığınız zaman Türkiye ihracatta oldukça iyi bir e, ülke, iyi bir ekonomi. Ve bu sadece son dönemlerin işi de değil aslında. Son dönemlerde e, ciddi bir artış sağlandı ama Türkiye ekonomik potansiyeli itibariyle oldukça iyidir bu konuda. Ama bir sorunumuz var bizim. Bu enerji faturamız. Biz ağırlıklı olarak, çünkü enerjinin hemen hemen tamamına yakınını biz e, dışarıdan ithal ediyoruz. Yani doğalgazı, petrolün tamamına yakınını biz dışarıdan ithal ediyoruz. Her ne kadar e, bu yenilenebilir enerji kaynaklarını son yıllarda daha çok kullanıyorsak bile nihayetinde enerjimiz büyük ölçüde ithal. Buradan bize bir fatura çıkıyor. Dolayısıyla bizim bu dış dengeyi sağlamamızda önümüzde her zaman e, bir e, maliyet olarak bu duruyor. Ekonomi ne zaman büyüse e, Türkiye'de e, dış açık artıyor. Neden artıyor? Bir, biraz önce söylediğimiz şu ana kadar uygulanan modelin e, bazı aksaklıklarından kaynaklı sıcak para temelli model. Diğeri de bizim bu enerjiye olan talep meselesi. Gelir arttıkça nihayetinde talep de artıyor ve buradan bir açık ortaya çıkıyor. Şimdi e, sorduğunuz soruya dönersek eğer, ihracatı iki türlü arttırabilirsiniz mevcut e, sistem içerisinde. Bir, e, kur avantajıyla bunu yapabilirsiniz. Ki son dönemlerde aslında son birkaç aydır ciddi artışlar oldu ama büyük ölçüde bu kur avantajından kaynaklandı. Yani kur artışı olduğu zaman sizin ihraç ettiğiniz malların tabii e, mallar ucuz hale geliyor yabancılar açısından.
Hı hı.
İthalat daha pahalı hale geliyor. Dolayısıyla buradan siz bir avantaj elde ediyorsunuz. Kısa dönemde böyle bir etki olur mu? Elbette olur. Ancak orta ve uzun vadede bunun kalıcı bir e, dış fazlaya dönüşmesi için, dış dengenin olumlu yönde sürdürülebilir hale gelmesi için katma değeri yüksek alanlara yönelmek lazım, yüksek teknolojili üretime e, yönelmek lazım.
Şimdi dış ticaret kompozisyonumuza baktığımız zaman e, bizim yüksek teknolojili ürünler yüzde üç civarında. Yani e, son yıllardaki gelişmelere baktığımız zaman yüzde üç civarında. Orta üstü teknoloji ve orta altı teknoloji ağırlıklı e, biz ihracat yapıyoruz. Fena değil elbette. Ancak o yüksek teknoloji payının mutlaka arttırılması gerekiyor. Hani bu nerelerden gelir? Bu savunma sanayinde örneğin e, ortaya çıkan gelişmeler sonucunda ihracatımız orada artacaktır. E, yurt içerisinde diğer alanlarda yapacağımız, özellikle bu bilişim sektöründe olur, ilaç sanayinde olur. Birçok alanda aslında Türkiye'nin fırsatları var. Hem bulunduğu bölge itibariyle hem e, dış ticaret ilişkisinde e, olduğu ülkeler itibariyle. Son dönemlerde özellikle bu Türk Cumhuriyetleri ile kurulan ilişkilere baktığımız zaman, Afrika havzasına, e, havzasıyla kurulan ilişkilere baktığımız zaman e, ciddi bir potansiyel duruyor. Bizim zaten Avrupa ekonomileriyle çok ciddi bir dış ticaretimiz var, başta Almanya olmak üzere. Orada zaten sıkıntı yok. Ama bir pazarların genişletilmesi, iki ürün çeşitliliğinin artırılması ve teknoloji içeriğinin artırılması. Bunlar da yapıldığı takdirde Türkiye'nin ekonomisinin ciddi bir potansiyeli ben olduğunu düşünüyorum. Ciddi dinamik bir ekonomidir. İmalat sanayi ağırlıklı bir ekonomidir. Bu anlamda eğer bu, bu alanlarda özellikle katma değeri yüksek e, teknolojili alanlarda eğer üretim e, gerçekleştirilebilir ve artırılabilirse e, bunun pekala e, sürdürülebilir olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, yani tedarik zincirlerinde Türkiye'nin lehine bir değişim yaşanıyor aslında hocam. Yani pandemi döneminde e, işte Çin'de yaşanan e, üretimdeki aksamalar e, pek çok ülkedeki e, üretimin de aksamasına yol açtı. Yani tedarik zincirlerini çeşitlendirelim anlayışı içerisine girdi aslında bütün dünya. Burada alternatif olarak çıkan ülkelerden biri Türkiye. Çok güçlü bir alternatif olarak da çıkıyor hatta. Yani zaten son ihracat rakamlarımıza baktığımızda bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Sadece miktarsal olarak değil, aldığımız payda da bir artış var pandemiye rağmen. E, bu modelin işleyişini biraz hızlandıracak mı, kolaylaştıracak mı? Yani özellikle de bu model değişimine ya da bu modele kaymamızın ana tetikleyici unsuru sizce bu mu oldu? Yani şimdi Türkiye pandemi nedeniyle e, ciddi bir fırsat elde etti ve bu fırsatın kalıcı hale geçirilebilmesi için de bu model e, kritik bir öneme mi sahip sizce?
Şimdi şöyle, elbette önümüze fırsatlar çıkardı.
Hı hı.
Şimdi Çin e, önemli bir faktör.
Hı hı.
E, bu son özellikle e, yirmi yılda çok önemli bir faktör. E, çünkü ucuz emek üzerinden dünya piyasalarını bir anlamda kasıp kavurdu. E, çok ciddi bir rekabet avantajı elde etti. Özellikle ücretler çok düşük olduğu için Çin'de e, belirli emek yoğun sektörlerde çok ciddi atılımlar yaptı. Türkiye'de dahil benzer üretim alanlarında faaliyet gösteren ekonomilerde ciddi sıkıntı oldu bu. Rekabet e, edilemedi çünkü. Yani kendi iç piyasalarımız bile ciddi Çin mallarıyla dolup taştı.
Şimdi bu pandemi dönemi tabii ki önümüze böyle bir fırsat çıkardı. Fakat e, bunun sürdürülebilir olması ve Türkiye ekonomisini ciddi harekete geçirmesi için biraz önce söylediğimiz şeyi mutlaka yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani şu anda örneğin e, Çin'de de ücretler ortalamada Türkiye'ye yaklaştı mesela. Şu anda son dönemde biz de bir artış yaptık ama bu artışla beraber düşündüğümüz zaman Çin ve Türkiye arasında örneğin tekstil, tekstil sektöründe çok ciddi bir e, fark e, olduğu söylenemez. Artık Çin örneğin bizi ücretleriyle zorlayamayacaktır. Çünkü orada da ücretler arttı. Belli bir gelir düzeyinden sonra bu ücretlere de yansıyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
E, bu elbette var. E, pandeminin tetiklediği e, avantajlar oldu. Fakat bunun ötesinde Türkiye'nin yüksek teknolojili alanlara yönelmesi lazım. Çünkü Çin de artık bunu yapıyor. Yanı başında tabii Bangladeş gibi bir ülke var. Yani orada Endonezya var ciddi nüfusu olan. Yan tarafında hemen Hindistan var. Buralarda da çok ciddi e, emek var. İş gücü, nüfusları çok fazla çünkü.
Hı hı.
Eğer ücret avantajı ve e, emek yoğun sektörlerde bir rekabetten söz edilecekse, söz edilecekse sadece Çin değil. Önümüzde, önümüzdeki dönemde bu ülkelerde mutlaka e, harekete geçeceklerdir. Dolayısıyla bizim hem buradaki fırsatlarımızı değerlendirmek ama aynı zamanda katma değerli üretim alanlarında çok ciddi atılımlara girmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yani ekonominin çok ciddi bir yapısal dönüşüme girmesi lazım.
Hı hı.
Mesela bu Ar-Ge yatırımları gerektiriyor. Bakın Turkovac gündeme geldi mesela, e, izni verildi, üretimine başlanacak. Bu çok ciddi bir atılımdır. Yani özellikle farmakoloji alanında baktığınız zaman Türkiye'nin aslında bu potansiyeli her zaman oldu ama maalesef buralara Ar-Ge yatırımı yapmak gerekiyor. Ve ciddi emek vermek gerekiyor. Örneğin elektrikli otomobil e, üreteceğiz ve iki bin yirmi üç yılında biz trafiğe çıkmasını bekliyoruz. Bu çok ciddi bir atılımdır.
Evet.
Ve üstelik e, yüksek segmentte, yani biz sadece herkesin ürettiği bir dizel araba e, üreterek e, biz bir rekabete girmeyeceğiz. O çok anlamlı da olmazdı zaten.
Geleceğin teknolojisinde rekabete giriyoruz.
Elbette tabii ki daha yüksek segmentlere geçmemiz lazım.
Evet.
Dolayısıyla birçok alanda Türkiye'nin önünde fırsatlar duruyor. Fırsatları neler? Bir, bulunduğu e, konum itibariyle Türkiye e, Afrika'ya, Asya'ya, Avrupa'ya e, jeopolitik e, konum itibariyle bir kere çok avantajlı.
Evet. Hı hı.
İkincisi, ciddi yetişmiş bir iş gücü var.
Hı hı.
Ciddi bir imalat sanayinde birikmiş bir e, tecrübesi var.
Hı hı.
E, finans sektöründe bir finans merkezi olmayı e, hedefliyor, amaçlıyor ve bu konuda da ciddi adımlar atıldı. Hatta bugün de e, bazı düzenlemeler gündeme geldi.
Evet.
Muhtemelen daha da artacak.
Evet.
Dolayısıyla bu avantajlarını kullandığı takdirde ben önümüzdeki dönemde Türkiye'nin çok ciddi atılımlar yapacağına inanıyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
İyi yayınlar.
Sağ olun. Ankara Medipol Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Abuzer Pınar'la değerlendirmiş olduk. Hem e, Türk lirasını koruma amaçlı getirilen düzenlemeleri hem de yeni ekonomi modelinin ayrıntılarını konuştuk. Noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız.